Hepinize merhaba Nisirim. Ben Eva. Bugün arkadaşlar sizlere e, bir tane haberimiz var. Bildiğiniz üzere Pars ekipten atıldı arkadaşlar. Sebebini söylemek istemiyorum. Çünkü zaten çoğunluğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler varsa bilenler bilmeyenlere yorumlar kısmında anlatsın ama toplu kurallarına uyarak anlatın. Arkadaşlar sonra biz ekipte üç kişi kaldık. Yani ben harici iki kişi oluyor. iki kişiden de ekip olmaz dedim ve ekibi birisine almayı zaten uzun süredir düşünüyordum. Ve aldığım kişiyi sonunda arkadaşlar karar verebildim. E, verdiğim kişiyi size göstermeden önce arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ekibe birisini ben almaya seçiyorum. Yani ekibe alım şartı, ne bileyim işte parayla alım vesaire gibi şeyler yok. Yani sizin keyfinize göre ya da ben keyfime göre almıyorum. Ekibe uygunluk şartları var. Bunların çoğunu karşılayan kişileri zaten almayı düşünüyoruz biz. Aynı şekilde adayı bu şekilde aldık ve şimdiki alacağımız kişiyi de bu şekilde ekibe alacağız. Bu videoda neden ekibin diğer üyeleri yok derseniz birazcık üşendim açıkçası onları toparlamaya. Bu yüzden sadece yeni ekip üyesini sizlere göstereceğim. Evet, gelebilirsin. Evet arkadaşlar, yeni ekip üyemiz Elif. Elif hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar Elif yaklaşık yani bir yıldır yaklaşık bir yıldır hem yakın arkadaş hem de takipçi olarak da sayabiliriz. Bilmiyorum, ilk başlarda takipçiydi, ondan takipçi diyorum. Uzun süredir hem iyi bir insan, pet çalma, küfür etme gibi şeyleri yok. Yani umarım bildiğim kadarıyla. <laughs> Çaresizlik.
Yok. Küfür iznim yok.
Ondan sonra bence gayet uygun, tek ekipte karşılamadığı tek bir şart var. O da sabit karakter kullanamaması. Sürekli karakter değiştirirse şaşırmayın <laughs> arkadaşlar. Öyle bir sorun şeyimiz var. Yorumlara hoş geldin Elif yazıp Elif'in kanalına abone olmak isterseniz arkadaşlar Elif'in kanalı e, şeyde var. İsmini unuttum. Başlıkta zaten olacak ve yorum atı, yaptığı zaman da sabitleyeceğim. Bu şekilde arkadaşlar hemen Elif'in e, Younisi'nden onu takip ediyorum bu şekilde arkadaşlar. Elif'in Youni profili bu şekilde. Yani kodu bayağı uzun, ben de biliyorum. <laughs> Ama eğer gerçek Elif olup olmadığını merak ediyorsanız arkadaşlar benim takas hesabımdan ve kreatör hesabımdan takip edeceğim birazdan. Takip edip etmediğimi kontrol etseniz iyi olur. Her neyse, çok fazla uzun tutmayalım. Elif'e hoş geldin hediyesini verelim ve sonra videoyu bitirelim. Çünkü çok uzun olsun istemiyorum. Tamam. Hediyemi koydum.
Oha. Oha.
Çaresizlik. <laughs>
Oha! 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 Ben hiçbir şey, böyle bir şey hiç beklemiyordum. Oha! Teşekkür ederim.
Oha! <laughs> Rica ederim. Oha!
Oha! Oğlum, hayatımın şokunu yaşıyorum şu an. Oha!
Ben de hayatımın bimini yaşıyorum.
Oha! Teşekkür ederim.
Arkadaşlar size bir kamera arkası koyacağım. Elif'i ekibe aldığımızı söylediğimiz ilk zamanda, daha doğrusu ben söylediğim ilk zamanda arkadaşlar büyük bir çığlık attı. Elif, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Öyle.
Ee, Elif, biz seni ekibe almaya karar verdik.
Oha, kesin mi?
Kesin.
Oha! Şaka mı?
Değil.
Oha! Anne! Kızım başardı anne.
Yani kulaklarınız çınlayabilir.
Oha!
<laughs> Halen oha diyor.
Ama şey bekliyordum. Oha! Oha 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 oha.
Arkadaşlar bu arada şimdi Elif'e ayrımcılık yapıyorsunuz diye bir şey söyleyecek olanlar varsa şimdiden söyleyeyim. Eymen ve Pars ekibe ilk alındığı zamanlarda benim çok fazla değerli petim yoktu. Bu yüzden onlara hediye pet veremiyordum. Aynı şekilde Ada ekibe geldiği zamanlarda da ben kreatör olduğum için ve takas hesabım henüz iyi olmadığı için ona da verememiştim. Ama artık hesabım yavaş yavaş iyileştiği için Elif'e verdim ve bundan sonra gelecek ekip üyelerine de vermeyi düşünüyorum. Ama tabii ki de ekibi en fazla yaparsak altı kişi yaparız diye düşünüyorum. Elif gelen dördüncü üyemiz ve sıradaki üyeyi erkek olarak seçmeyi düşünüyoruz. Tabii Eymen'i tanıdığı kişilerden seçeceğiz. Çünkü prim için yapmak isteyen çok fazla kötü niyetli insanlar aramızda bulunuyor maalesef. Her neyse, video bu kadar da. Elif, söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Her neyse, o zaman e, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.